Selamlar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bol çikolatalı yaş pasta yapacağız kızımın doğum günü için. Gelin birlikte yapalım. Önce pandispanyasını hazırlıyoruz. 4 yumurtamız var, 1 su bardağı şeker, iyice köpürene kadar çırpıyoruz. İyice çırptım arkadaşlar. Çok az bir şey, bir kaşık gelir yağ damlatıyoruz. Bir kaşık gelir de süt. İyice çırpıyoruz ve eleyerekten unumuzu ekliyoruz. Kıvamına bakaraktan azar azar un ekleyeceğiz. Kabartma tozumu atıyorum. Vanilya. Ekliyoruz. Pandispanya hamurumuz hazır. Kekten hafif cıvık. Şu şekil. Yağladığımız tepsiye döküyoruz. Şimdi pudingini hazırlıyoruz. 2 paket pudingle 1 paket süt. Bunu ocakta iyice karıştırıp kaynatacağız. Kaynayana kadar karıştırıyoruz. Pudingimiz pişti, hazır. Pandispanyamız pişti. Şimdi ortadan ikiye keseceğim. Pandispanyamızı ikiye kestik. Şu şekil. Ben şimdi üzerine ıslatmak için şey yapacağım. Yaptığım pudingden biraz sütle durultup şu şekil ıslatacağım. Bununla ıslatacağım. Şu şekil her tarafını ıslatıyoruz. Fazla değil. Şu şekil delikler açıyorum. Her tarafı ıslansın, şerbetten alsın diye. Arasına puding döküyoruz. Bolca çikolatalı pudingden döküyorum pastamızın arasına. Üzerine damla çikolata atıyorum. İsteğinize göre. Bu şekil bıçakla delip üzerine ıslatıp pudingini dökeceğim. Pudingim biraz koyulaşmıştı. Sütle hafif durulttum. Hepsini sıyırıyoruz. Bol çikolatalı oldu. Siz de evde bulunan malzemelerden üzerini süsleyebilirsiniz. Şimdi süslemesine geçiyoruz. Kızımla birlikte süslüyoruz. Ben Hindistan ceviziyle çikolatalarla süsleyeceğim. Kızımla birlikte yaptığımız bol çikolatalı pandispanyalı yaş pastamız hazır. Herkese afiyet olsun.